Korunmasızlık ve güvenilir bir yurt arayışı. Taif Yolculuğu, Şevval altı yüz yirmi. Hazreti Peygamber bir taraftan kişisel hayatına ilişkin yeni adımlar atarken, amcası Ebu Leheb'in onu korumayı resmen reddetmesi, şahsı için olduğu kadar İslam davası için de çok tehlike arz eder hale geldi. Çünkü güvenlik ve hayat garantisi anlamına gelen himayenin yokluğu, dönemin şartları gereği çok önemli bir sorundu. Nitekim onun ailesindeki vefatlar nedeniyle henüz acısı çok tazeyken bile müşrikler korumasızlığını fırsat bilerek Hazreti Peygamber'i daha fazla rahatsız etmeye başladılar. Böylece boykotun başarısızlığıyla oluşan moral bozukluğunu üzerlerinden atmak, yeni dinin geleceğini tamamen yok etmek istediler. Oluşan şartlarda Müslümanlar varlıklarını Mekke'de hala koruyabilseler dahi başkalarının İslam'a girmeleri ihtimali azdı. Mekke'de yapılabilecek her şey yapılmıştı. Dolayısıyla başlıca umut başka yerlere harekette yatmaktaydı. Hazreti Peygamber bu durum üzerine ilk önce yanına azatlı kölesi Zeyd bin Harise'yi alarak Mekke'nin yaklaşık yüz kilometre doğusundaki Taif'e gitmeye karar verdi. Taif, Mekke gibi Yemen'le yakın ilişkileri olan önemli bir ticaret merkeziydi. Taif'te oturan Sakif kabilesi çoğu zaman Kureyş'le ticari işbirliği halindeydi. Taif, iklim olarak Mekke'den daha iyi olduğundan verimli arazilere ve zengin su kaynaklarına sahipti. Bu yüzden Mekkeli zenginlerin çoğunun Taif'te arazileri vardı ve bunları yazlık dinlenme yeri olarak kullanırlardı. Taifli Sakif'le Mekke'deki Kureyş kabilesi arasında var olan yakın ilişki nedeniyle Hazreti Peygamber'in buradan istediği himaye desteğini alma ihtimali zayıftı. Ancak o küçük de olsa bir ümit içerisindeydi. Maksadı sadece yeni din İslam'ın ortaya koyduğu inanç sistemini etraflıca anlatmak olduğu için oraya tek başına gitmişti. altı yüz yirmi yılı Şevval ayında Taif'in ileri gelenlerinden Amr bin Umeyr'in oğulları Abdüyalil, Mesud ve Habib'le görüştü. Onları İslam'a davet etti ve kendisine yardım etmelerini istedi. Ancak onlar Kureyş'le aralarının açılmasını istemediklerinden Hazreti Peygamber'in teklifini ciddiye almadılar, hemen şehri terk etmesini istediler. Şehrin ayak takımını haberdar ederek onu şehirden çıkartmaya çalıştılar. Bu zorla uzaklaştırma esnasında Zeyd bin Harise'nin kendisini ona siper etmeye çalışmasına rağmen Allah Resulüne çokça taş isabet etti. İkisi de yaralı halde güç bela Mekke yoluna koyuldular. Ancak dönüş yolculukları daha uzun ve zor oldu. Hazreti Peygamber Mekke'ye yaklaştığında yolda karşılaştığı kimselerden Sakiflilerin Kureyş'e çoktan haber uçurmuş olduklarını öğrendi.
Bu durumda Mekke'ye himayesiz giremezdi. Ebu Bekir, Ömer bin el-Hattab gibi güçlü kişiler dahil, Müslümanların hepsi kabileleriyle ters düştükleri için bu konuda onlardan yardım isteyemedi. Kendisini himaye edecek Kureyşli bir kabile lideri buluncaya kadar Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında bekledi. Pek çok kimse talebine olumlu cevap vermezken, kabilesine yapılan boykotun kaldırılmasındaki gayretleriyle bilinen Nevfel oğullarının reisi Mut'im bin Adi, onun himaye talebini kabul etti. Mut'im, silahlandırdığı oğullarını yanına alarak Hira'ya gitti ve Hazreti Peygamber'i Kabe'nin yanına getirdi. Orada bulunan müşriklere onu himayesine aldığını duyurduktan sonra evine götürüp misafir etti. Hazreti Peygamber bu ilk güvenilir yurt arayışından olumlu sonuç alamadı. Amcası ve eşini kaybetmenin hüznüne bir de Taif seferinde yaşadığı taşlama, alay ve hakaretlerin üzüntüsü eklendi.